Sayın seyirciler, Türkiye'nin petrol ve doğalgaz ithalinden gelen enerji faturası giderek kabarıyor. Geçen yıl ithalata ödenen her yüz doların yirmi üç doları enerjiye gitti. yüz altı milyar dolarlık dış açığın elli dört milyar doları enerjiden kaynaklandı. Tasarruf şart diyor, izliyoruz efendim.
Evet, demek oğlumuz bankacı ha?
Evet efendim, bankacıdır.
Hmm, bu yaşta evini arabasını da almış maşallah.
Eh, oğlum diye söylemiyorum, çok çalışkan bir çocuktur.
Anlıyorum, askerliğini de yaptı dediniz.
Yaptı efendim, yaptı.
Pek güzel, ancak benim tek bir sorum olacak zaten kendisine.
Buyurun efendim.
Ee, şöyle şimdi, ee, kızım evet getirebilirsin aleti, buyur getir. Getirdim babacığım. Şimdi evladım, malum bu bir kombi. Sana sorum şu, kombi söküp takabilir misin?
Tabii efendim, kombi söküp takabilirim.
E hadi bakalım o zaman, sirkülasyon pompasını çıkarıver bana.
Eh, çıkardım.
He, brülörü tak.
Taktım.
Peki sana bir soru. Tek kol üzerinden bütün evi dolaşan tesisatlarda son radyatörü bekleyen sorun nedir?
Isınmama ihtimali. Bu nedenle tesisat mümkün olduğunca kollara ayrılarak yapılmalıdır. Bunlar da
Ha, tamam oğlum tamam, sınav bitti ya. Sana verdim kızımı gitti. <laughs> Efendim malum enerji konusu yani kusura bakmamışsınızdır inşallah. Bu devirde ev geçindirecek yani. Karısına çocuğuna sahip çıkacak. Adamın enerji işinde uzman olması lazım. <laughs> Peki konvansiyonel kombilerde kaç tane enjektör bulunur?
iki.
<laughs> Bravo, bunu da bildi, vallahi bildi. <laughs> Tebrik ediyorum seni canım benim.
Sayın seyirciler, ülkemizde birçok yöresel mutfak ve sayısız yemek var. Bunlardan biri de Van kahvaltısı. otuz kırk lezzeti barındıran zengin çeşidiyle Van kahvaltısı alışkanlığı bütün şehirlerimizde yayılıyor. İzliyoruz efendim.
Ay Metin, bütün hafta düşündüm durdum. Hayatımda ilk defa Van kahvaltısı yapacağım ya. Ay çok merak ediyorum nasıl bir şey. <laughs> Ay ben de aşkım ben de. Of şimdi var ya bu Van kahvaltısında neler vardır neler. Ballar, kaymaklar, süt, tereyağı, cacık, tahin, pekmez, sucuklu yumurta. Öf be. Ee, şey kardeş bize bakar mısın? Buyurun. Ee, bize iki tane Van kahvaltısı lütfen. Van kahvaltısı mı? Emin misiniz? Ee, evet. Son kararınız mı? Ay evet son kararımız, hadi. Van kahvaltısı getir bize hadi. E madem öyle. <laughs> İşte böyle. Ne oluyor be? İyi. Ah, bunlar ne be? Ee, onlar da iki tane zeytininiz. Hadi afiyet olsun. Ay ne oluyor ya? Aşkım ben üşüyorum, ne oluyor? Şey, şey, garson bey paltolarımız da içeride kaldı bizim. E kahvaltınızı paltosuz yapacaksınız da ondan.
Allah Allah ya ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım. Ya arkadaşım sen Van kahvaltısı istemedin mi? Evet. Ee, malum Van'daki durum ortada. O yüzden bu aralar Van kahvaltısı menümüz biraz değişik. Çeşitlerimiz arasında keskin soğuk, çok üşüme, barınma sorunu, yangın tehlikesi, yemek sorunu, eğitim aksaması ve çeşitli hastalıklar falan var. Şimdi anladınız mı? <laughs> Anladım. O zaman yiyin zeytinlerinizi ve çok da sesinizi çıkarmayın. Hadi bakayım. Ama iyi de.
Sayın seyirciler, Türkiye'den Yunanistan'a giden doğalgazda bir azalma yaşandığını hatırlatan Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Taner Yıldız, Yunan mevkidaşı arayıp rica edince doğalgaz akışının tekrar başladığını açıkladı. Buyurun izleyelim efendim.
Alo, doğalgaz idaresidir ora.
Evet, buyurun.
Komsi nasılsın? Ben Kostes.
Oo, iyiyim komşu, sen nasılsın? Şş, sessiz olun, Yunanistan'dan arıyorlar. Buyur komşu, buyur.
Komsi, siz bizim doğalgaz vanalarını açtınız ama bir tane vanayı kapalı unutmuşsunuz.
Allah Allah, öyle mi yapmışız?
Tabii öyle yapmışsınız bre.
E hemen onu açalım o zaman ya. Ne demişler? Komşu komşunun külüne ve doğalgazına muhtaçtır, öyle değil mi?
Hay yaşa komsi be.
<laughs>
O zaman bizim doğalgaz sayaçının numarasını veriyorum sana. Yaz bakalım.
Heh, yazıyorum. Evet, şimdi girdim numarayı. İyi de bu sayaç İstanbul'da görünüyor. Kimsin lan sen?
E, alo, ses gelmiyor komsi. Atina çık aradan bre. Bre dağlar, dağlar. Allah.
Lan?
Hey, ne oldu bey? Doğalgaz işini halledebildin mi? Yok, yemediler hanım ya. Kesik doğalgazımızı açtırmak için başka bir çare bulmamız lazım bre.
Sayın seyirciler, Sağlık Bakanlığı önümüzdeki aylarda Türkiye'deki bütün hastanelerde randevu sistemine geçmeye hazırlanıyor. Uygulama başlayınca hastalar muayene için telefonla randevu alabilecek. Buyurun izleyelim efendim.
Ee, alo doktorcuğum.
Efendim canım.
Ee, randevu alabilir miyim?
Tabii, ne zaman istersin?
Ee, şey, yarın size uygun mu acaba?
Olur. Kaçta nerede buluşalım?
Ee, saat ikide hastane bahçesinde o ağacın altında.
Tamam hayatım, ama ben seni nasıl tanıyacağım?
Şey, üzerimde pembe bir serum takılı olacak. <laughs>
Tamam, görüşürüz o zaman yarın.
Tamam.
<laughs>
<laughs>
Hayatım, niçin kaçıyorsun benden?
Şöyle, bak bana lütfen doğruyu söyle. Senin hayatında başka bir hasta var değil mi? Ha? Omzundaki saçı görmedim sanma.
Aşkım saçmalama. Kemoterapi gören bir hastam var. Saçları dökülüyor. Senin yerin başka, inan ki başka.
Hayır, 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 inanmıyorum.
Bak öyle deme. Bak sana en sevdiğin serumdan getirdim.
Aa, aa, ama sen yalan Yalancısın. Hani kırmızı, mavi, turuncu, yeşil küçük küçük haplarımız olacaktı hani?
Aşkım söz veriyorum yine olacak. Tam gün yasasıyla hastaneden ayrılıp sana muayeneni açacağım. Söz veriyorum.
Hayır hayır istemiyorum. Hop hop hop. Bırak artık peşimi.
Aşkım yapma ne olur, seni seviyorum.
Hayır.
Sensiz ölürüm lütfen.
Hayır. Ama bak. Aa, eyvah abim. Tüh rezil. Ben seni askerlik arkadaşım Doktor Murat'a muayene ettirmeye söz vermemiş miydim? Ne işin var bu doktorla?
Beyefendi inanın yanlış teşhis koyuyorsunuz.
Abi yapma. Al sana, al sana da. <laughs> Allah'ım. Kardeş katili oldum. Artık bu acıyla yaşayamam.
Sayın seyirciler, Baba Haber Bülteni bugünlük de sona eriyor. Yarın görüşmek üzere efendim. İyi akşamlar.